Üstüne baba baba.
Heh.
Ben ben çamın üstüne çıkarken beni çeksene hadi.
Hadi bakalım. Alkış. <laughs> Max.
Arkadaşlar. Ne göre nasıl çıktığımı ben bile bilmiyorum. Bir daha çıkacağım.
<laughs> Yeter. Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik YouTube kanallarından birisi olan Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar. Dostlar maşallah iki üç gündür aralıksız yağmur yağıyor. Şu anda hala e, yağıyor. Teker teker böyle atıyor ama e, çok zararı yok. Hayvanlarımızı iki üç gündür fazla otlatamamıştık. E, yağışlardan dolayı fazla meraya salamadık. Bugün e, biraz hava yükseldi. E, az yağdı. Sabahtan da bayağı yağdı ama e, şimdi biraz daha hava sakinleşti. O yüzden saldık. Şimdi otluyorlar. Bir yandan da böyle hava yavaş yavaş yağıyor. Arkadaşlar inşallah e, güzel bir video olur. Bugün Yunus Emre ile arkadaşlar Guzine'de e, kabak tatlısı yapacağız Yunus Emre ile inşallah. İnşallah da iyi bir video olur dostlar. Videomuza geçelim, kameramızı çevirelim videomuzu. Dostlar bizlere destek olmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız yayılıyor. Karınlarını doyuruyorsun. Bir, ben de size şöyle bakalım çok seçilebiliyor mu? Bakın şurası bizim Akdağ'ımız arkadaşlar. Bizim köyün meşhur Akdağ'ıdır burası. Oraya böyle Akdağ'ın yarısına kadar kar yağmış. Ee, buraya indirmedi. Akşam e, dostlar yağmurla böyle birazcık kar attı ama tabii ki buraya tutturamadı arkadaşlar. Şöyle artık karı daha e, yakından göremedik. Böyle uzaklardan bakıyoruz. İnşallah e, köyümüze de yağar. Bereketli olur inşallah.
Sabırsızlıkla karın yağmasını bekliyoruz dostlar. Şöyle hayvanlarımız otlasın. Şöyle taşların üzerinde pinar ormanları var. Onlar da yaylıyorlar. Eve dönüş arkadaşlar. Ey. Geldin. Yürü bakalım. Ama sen üstüne niye montunu giymedin?
Ben bir şey olmaz.
İyi bakalım. Bir bay bay yap bakalım arkadaşlara. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün kabak tatlısı yapacağız Yunus Emre ile birlikte. Hayvanlarımızın yine bakımını yaptık. Günlük e, rutin. Yunus Emre ama öyle zedelemelisin.
Tamam.
Arkadaşlar bu kendi...
Arkadaşlar bugün yağmur vardı. O yüzden babam gitmedi oğla.
Evet. Çok az sabah gittim ya.
Doğru. Saman döktük.
Evet, saman döktük. İki gündür arkadaşlar acayip şekilde maşallah. Ee, inşallah bereketli olur.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor değil mi Yunus? Demin de yağmurla birlikte biz ne yaptık? Hayvanlarımıza baktık değil mi?
Evet.
Yunus Emre de yardım etti bize.
Evet.
Yunus Emre de yine bicilerin yemini yedirdi.
Evet.
Arkadaşlar bu kendi bahçemizin kabağı.
Evet arkadaşlar.
Bakın şöyle. İnşallah içi de güzeldir.
Arkadaşlar çok büyük.
Çok büyük yani çok da büyük değil ama çok da küçük değil. Yunus Emre bir tane bizim kabağımız vardı şeyde bahçede. Bu kadar böyle böyle bir kabağım vardı gerçekten.
Arkadaşlar böyleydi.
Bakayım. Ölç bakayım. Şöyle bir şey diyoruz. Bak bunun iki üç katıydı.
Bak şöyleydi baba.
Evet öyleydi. iki üç katıydı kabağım vardı. Ee, kabağın içini böyle sarmaşıkların arasına girmiş. Orada büyümüş kabak.
Yastık kadardı baba.
Evet yastık kadar vardı.
Yastık kadar da vardı.
Evet şu yastık kadar vardı artık büyüklüğünü. Heh. Yani hemen hemen bu kadar vardı.
<laughs>
Sen ne olmuş kabağın başına ne gelmiş biliyor musun?
Ne gelmiş? Biliyorum baba. Trikler içini boşaltmış.
Evet trikler yemiş. Arkadaşlar biz burada sincaba trik diyoruz. Yunus Emre de <laughs> onu söylemeye çalışıyor. Sincaplar. Belki de fareler de yemiş olabilir Yunus.
Belki de her şey geldi. Hep, herkes toplandı öyle yedi. <laughs>
Evet fareler mi yedi artık trikler mi yedi sincaplar mı yedi bilmiyorum. Kabağın içini böyle oymuşlar. Sadece şöyle kabuğu kalmış. Ben de getirdim onları tavuklara verdim. Tavuklar içini biraz daha yedi. Kabağımız da öyle. Artık onların kısmetiymiş. Yapacak bir şey yok değil mi Yunus? Şöyle bismillah diyelim. Kabağımızı tamam.
Baba dikkat et.
Yunus Emre bunu testereyle falan da kesiyorlar biliyor musun?
<laughs>
Vallahi.
Testere mi?
Evet.
Baba sen ne diyorsun?
Kabağı da açması.
Testere değil, bacakla kesilir o. <laughs>
Hı. Açtık galiba. Yunus yardım et. Aa, Yunus güzelmiş içi bak.
Oh!
Çok güzel içi varmış.
Arkadaşlar çok güzel.
Mis gibi de kokuyor.
Oh, mis gibi.
Heh. Şimdi şu yarımını yapalım. Şu yarımını şöyle bir kenara bırakalım. Bir kap getirseydin çekirdeklerini içine koyabilirdik Yunus.
Dur bakayım çekirdeği var mı?
Çekirdeklerinde ne yapacağız? Birazını tohum yapacağız Yunus Emre.
Yorumda yemek için.
Birazını da evet Yunus Emre çok seviyor böyle. Sobada kuzinede şurada arkamda gördüğünüz kuzinemizde hemen kavuruyoruz çekirdeklerini. Azıcık tuz atıyor musun sen?
Attım.
Tuzluyor annen galiba onu.
Galiba.
Kavuruyor, öyle de çok güzel oluyor.
Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. Bilmiyorum. Yeni soba aldık biz.
<laughs> Evet. Heh. Gösterdim mi? Şimdi şey yap Yunus.
Gideyim ben bir leğen getireyim.
Oğlum küçük tabak gibi bir şey getir de çekirdeklerini koyalım içine.
Olur.
Sen mi çıkaracaksın içini?
Ben.
Tamam hadi bakalım.
Kaplarımızı getirdik.
Evet. Yunus çekirdeklerini şuna koyabilirsin. Sen böyle içini temizleyebilirsin bunu, tamam mı?
Tamam. Olur.
Heh. Çok derine daldırma. Ha, o yumuşak yerlerini al öyle. Tamam. Heh, işte o şekilde. Eline dikkat et yalnız, tamam mı? Heh, ben de şöyle şeyleri dilimleyeyim. Yunus Emre benim en büyük yardımcım. Tohumlarını ne yapacağız? Kısmet olursa ilkbahar geldiğinde yine bahçemize ekeceğiz. Yunus Emre bunun tohumlarını da ayıklayabilir misin sen?
Evet.
Hı?
Olur.
Bak şöyle tohumlarını ona koyabilirsin.
Bunu ne yapacağız?
Ha, o temizlediğini şuraya koy.
Tamam.
Kabuğunu soyacağız birazdan, tamam mı?
İyi madem.
Tamam bakalım.
Sen yapa dur, ben de çekirdek toplayayım ben ne yapayım?
Tamam, bunun için de temizlemek ister misin?
Dur bekle. Elim batacak biraz ama olacak o kadar.
Yunus Emre kaç gündür okula gitmiyorsun?
Kaç gün gitmiyorum bu? Ben de bilmiyorum.
Üç gündür okula gitmiyorsun. Yarın da gitmeyeceksin.
Evet. Arkadaşlar öğretmenim hastaydı.
Evet, öğretmeni hastaymış. Biraz rahatsızmış.
O yüzden de da- doktor rapor vermiş.
Raporlu. Evet. Öğretmenin belki izler, bir geçmiş olsun desene öğretmenine.
He? Demek istemiyor musun? <laughs> Yunus Emre'nin öğretmeni izlerse Burhan hocamıza buradan selamlar söyleyelim. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuştuk kendisiyle gerçi de. Yunus Emre ne güzel çekirdekleri var bak. Şuna bak.
Bakayım. Bak bakayım. Aa! Ne güzelmiş bu.
Evet, onları sen ayıkla. Arkadaşlar biz bunu kabuklarını soyma aşamasına getirelim. Tekrar görüşelim.
Görüşürüz. Arkadaşlar kabağımızın içine temizledik.
Evet.
Şimdi de kabuğunu soymaya geçtik.
<clears throat> Yunus Emre sen kabuğunu soyamazsın oğlum.
Biliyorum baba.
Ben bile zor soyuyorum. Nasıl soyacağız bilmiyorum. Şöyle mi?
Öyle soysana baba.
Korkarım her tarafa batıracaksın.
Olacak o kadar.
<laughs> Birisi de sus diyor bana. <laughs>
Yunus Emre anca böyle oluyor. Baksana çok, kabuğu çok zor.
Öyle yapsana zaten baba. Ben de öyle yap.
Annem sen azıcık uzak dur babandan.
Neden?
Bıçakla şey yapıyor ya.
Kabuklarını soyalım. Değil mi Yunus?
Hı hı.
Hı.
Ondan sonra kıyalım, tencereye atalım.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben kıyayım mı?
Hı?
Kıyayım mı?
Hayır önünü keseriz.
Elini keser misin?
Kesmem.
Tamam dur.
Alt tarafı keserim.
Aslında şu dilim yerleri var bunun.
Biliyorum baba. Bunları böyle doğrayacağız.
Eline dikkat et, tamam mı?
Tamam. Bak ben de senin gibi şey yapıyorum. Bak. Dur bekle.
Ne oldu? Doğrayamadın mı? Gücün mü yetmedi? Annenden yardım alabilirsin.
Dur.
Hı?
Dur bekle sen.
Yunus Emre, kabakların kabuğunu soymak o kadar zor ki. Acaba kolay yöntemi var mı bunun?
Var.
Nasıl?
<laughs> Söylemem ki.
Biz <laughs> bilmiyorsun ki söylesen.
Biliyorum.
<clears throat>
Bak baba, annemden yardım istememe gerek yokmuş.
Bu ne?
Hı. Bakayım yapabildin mi?
Bir. Üç tane yaptım bile.
Aferin. Biraz daha küçük yok. Ha, tamam yap.
Dur.
Dur bir bana ver bir.
Dur bekle sen.
Kabaklarımızı doğrayalım, tencereye koyalım.
<laughs> Evet.
Tekrar görüşelim değil mi Yunus?
Arkadaşlar iyi şeker alması için biz kabaklarımızı deliyoruz.
Evet. Tenceremize dizdik değil mi Yunus?
Evet.
Güzel oldular. Bakalım inşallah tadı da güzel olur. Şimdi pişirelim. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı ne yaptık Yunus Emre?
Yardık.
Evet, yardık. Kestik. Şekerimizi de üstüne attık.
Sobamıza koyduk.
Sobamıza koyduk. Bakalım pişmesini bekleyeceğiz değil mi Yunus artık?
Evet.
Hadi inşallah pişer de yeriz.
otuz günde pişer baba.
Hı?
<laughs> otuz günde pişer.
Yok be, şimdi bir saatte olur.
Bir saat değil, otuz saat. <laughs>
<laughs>
Orada. Elimiz olsa bunlar kaynasın.
Evet arkadaşlar, tatlımız hazır gibi bir şey, pişti sayılır. Üzerine şimdi ceviz yapacağız. Değil mi Yunus?
Hayır.
Sen cevizli yemeyecek misin?
Hayır.
Hepimiz sen değiliz.
Bizlere afiyet olsun arkadaşlar.
Evet.
Hindistan cevizi mi koyacaksın üzerine sen?
Azıcık da ceviz.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. İnşallah yeni bir videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
İnanılmayacak kadar değişmişsin.
Bye bye.
Ben seni eski halinde de beğenmiştim.